Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni güncelleme hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim. Dün ya dünden önceki gün müydü? Bilmiyorum, dündü galiba, aynen. Yeni güncelleme geldi. Yeni güncelleme ile beraber güzel yenilikler geldi. Güzel silahlar geldi. Güzel bir otomat geldi. İşte bunun hakkında birkaç fikirlerimi sunmak istemiştim. İşte bu niye böyle sürekli Free Fire eskileri getiriyor ki bilemiyorum bunu. Bak bu gelmişti zaten, o kadar kişi aldı. Elmas bastı, sonra geldi buraya da koydular ki büyük e, çoğu herkes, yani genel olarak herkes bunu bin elmasa çıkarttı yani. Bu var, bu bir altı bin elmas falan gidiyor. Benim arkadaş basmış bayağı bir dörtte kadar, büyük ihtimal alacak da. Başka altınlı otomat geldi. Altınlı otomatı ben bayağı beğendim. Bilmiyorum, e, saç falan pek hoşuma gitmedi de ben böyle pelerinli şeyleri falan seviyorum yani, arkada böyle gidiyor, güzel oluyor. Bir de gözlük fena değil. Yani bu şey ağzına giden mikrofon olmasaydı daha güzel olurdu. Ama yine güzel. Ee, başka silah otomatı aynı. Bu aynı. Heh, bu geldi. Ben bu seti çok seviyordum ya. Bir başka bir arkadaşımın hesabındayken şu üstü bayağı bir seviyordum. Giyiyordum hep de. Hani güzel bir otomat. Bu zaten benim kendi hesabımda da var. on kere çıktı hatta. bin altı yüz elmas basmıştım o kırmızı yumruğa. on kez bu çıktı ama beşinci şey o parçayı çıkartamadım. O kırmızı yumruğu da alamamıştım hesapta. Aha şurada, aha şuramda hala acıyor yani. Üstüme bir ikiz gibi oturdu. Yine bin altı yüz elmas basıp o basit yumruğu alamayan da ne bileyim yani. Neyse arkadaşlar, bu geldi başka. Bu e, dün geldi. Aynen dün saat bir civarlarında falan geldi. Yok dün ya iki gün önce geldi. Allah cezamı vermesin. Tamam mı? Bu geldi. Yani şu otomatlar hakkında size şöyle bir tüyo vereyim. Şu e, mesela baktığınızda gereksiz şeyleri kaldırmak yerine bu kıyafetle bunun yanındaki şeyleri kaldırın. Bak mesela ben bu burada kaldırdım büyük ihtimalle bu hesaptaki şeyleri. Şimdi şunun altındakini bir tane kaldırıyorum. Ya bu, ya bunu ya da şunu kaldırıyorum. Öbür türlü de şundan ya da şun, şundan kaldırıyorum. Ki böyle şansınız artıyor. Bir arkadaşımla daha arkadaşımla da böyle storyleri falan konuyor, görüyorum. Birkaç yaş konuşmuşluğumuz da var. Adam her şeye tek atıyor. Tek atıyor ya da on dokuzda çıkarıyor. Tamam mı? Sordum abi bu şeyin e, bu nasıl böyle tek atabiliyorsun falan filan. Ankette cinsiyeti seçmiyormuş abi. Tamam mı? Cinsiyeti seçmiyor ankette. Öbür türlü bu profil kısmından e, erkek yaparsanız çoğu e, kız kıyafetini veriyor. Kız yapınca, yapınca da şansınız oluyor. Ama o gizli yapıyor. Yani kadın yapmak yerine gizli yapıyor. Tamam mı? Gizli yapıyor. Öyle tek atıyor ya da on dokuzda çıkarıyor. Ben şu an basmak istiyorum da arkadaşımın hesabı şimdi on dokuz elmasın lafını da yapmaz. Ama ben yine de basmak istemiyorum şimdi, çıkmaz falan rezil olurum. Ama böyle büyük bir şans olduğunu biliyorum yani. Adam Her şeye tek atıyor resmen ya. Adam bire bak bir T L bile hesaba atmamış, yaklaşık yetmiş level civarında. Ama hesabı bayağı iyi yani, silah konusunda da olsun, böyle kıyafetler konusunda da olsun. Neredeyse hepsini tek attığı için güzel e, hesabı dizmiş yani, illa ki o kadar para yatırmanın bir anlamı da yokmuş yani. Şansınız varsa siz zaten padişahsınız. Neyse, e, başka otomat gelmişti. üç tane işte şablon veriyor. üç çeşit şablon veriyordu. Onlardan çeşit çeşit setler alabiliyordunuz da şimdi kalkmış ben onu gösteremeyeceğim. Öbür türlü takım çarpışması yenilendi arkadaşlar. Takım çarpışmasında da e, güzel küresel yine kapışması oluyor da hileler çok. Mesela bu R D X Flashby e, galiba hileydi. Bir de şu bu Shaki R D X. Bunlar hileydi galiba. Öbür türlü yine güzel bir çekişme var. E, Türkler de yine yoğunluğunu sürdürmüş bulunmakta her zamanki gibi. Yani güzel, herkese başarılar diliyorum. Benim pek, pek vaktim olmadığı için bu küresel işlerine giremiyorum. Ama e, ben e, lise son sınıf öğrencisiyim. Yani yakında e, e, Y K S sınavım olacak. Y K S orada bak, bunu unutmayın. Y K S sınavım olacak. Sınavdan sonra işe girmeyi düşünüyorum. İşten sonra da güzel bir düzene sokmaya çalışacağım kendimi. Her gün video gelecek. Yani birbirinden güzel. E, sadece benim konuştuğum değil, arkadaşlarımın da konuştuğu. Üstüne bir sürü e, şey var aklımda. Video fikri var, tamam mı? Yani güzel şeyler gelecek. Bundan emin olabilirsiniz. Bir de bizim e, evin üst katında bir artı bir güzel küçük bir dairemiz var. Orayı dizmeye çalışacağım. Yani güzel bir daire. Video çekmek için mesela arka planı falan düzenlersem ileride çok güzel facecam videoları gelecek. Ama şu anda aklımda handcam videoları var. Daha çok oyunculuğumu konuşturmak istiyorum. Yani konuşturacağıma da eminim. E, ama bunun için de güzel bir ortam destek, bir de desteklerinizi bekliyorum. Yani bunlar olmazsa olmaz arkadaşlar. Hem işe gideceğim hem video çekmeye çalışacağım. Belli bir yerden sonra kendimi sadece YouTube'a adayacağım. Çünkü benim küçüklükten beri gelen bir hayalimdi YouTuber'lık. Yani yapmaya da çalışacağım, yapacağım da, kendime inanıyorum. Şimdi e, dilerseniz bir e, birkaç el takım çarpışması atalım. Neler olacak? Öh, çok güzel konuştum ha. Şimdi arkadaşlar güncellemeden önce galiba vardı aynen bu U S P çift U S B gelmişti. Artıyeten e, Uzi gelmişti. Uzi'yi de tabancanın yerine getirmişler arkadaşlar. Yani bayağı seri sıkıyor, mermisi az, hemen bitiyor ama bayağı güzel kafa gidiyor yani, ben sevdim. Güzel mermisi de yok, biraz daha çok olsaydı şarjörü daha iyi olabilirdi. Ama yine güzel, ben beğendim. Ee, bu te- takım çarpışmasına da büyük usta geldi ama şu an daha kimse o şeyi vermedi. O logoyu, her neyse işte. Kafa yedi.
Tamam, bana diyorsa da bir şey olmaz. Yani güzel güncelleme oldu ya, ben beğendim. Öbür güncellemelerden farklı olmuş. Yani gün geçtikçe e, Free Fire'ın gelişmesi bir yandan olumlu, bir yandan da olumsuz etkiledi açıkçası. Çünkü bu oyun telefonu düşük olan e, yani düşük olanlar için vardı. Yani ben eskiden J üç'te oynuyordum. Sıfır kasma vardı resmen. Galaxy, Samsung Galaxy J üç belki bilirsiniz. Çok kas, yani hiç kasmıyordu neredeyse. Güzel telefondu Free Fire için. Yani arkadaş ortamında oynuyorduk. Bayağı da sarıyordu Free Fire. Ama işte güncellemeler geldikçe e, telefon kaldırmaya, kaldırmamaya başladı. Ağırlaşmaya başladı. En sonunda telefonum ekranı kırıldı. Sonra işte sağ olsun yeni bir telefon aldım. Onu da kendi emeğimle aldım. Çalışarak aldım. Çalışarak yapamayacağınız hiçbir şey yok, yok arkadaşlar. Yani sadece çabalamanız gerekiyor. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Şimdi e, olumlu yanı da yani gün geçtikçe Free Fire önem kazanıyor. E, E-spor takımları oluşmaya başladı Türkiye'de. Dünya Kupası oldu mesela, ben Dünya Kupası'nı ya da normal V I P, e, hatta Ergin abilerin Ergin abinin canlı yayını hiç kaçırmam bu V I P odalar olduğunda. Baya eğlenceli, sarıyor yani. Gün geçtikçe Free Fire e, yani güncellemelerle beraber değerini arttırıyor yani. E, başka olumlu yönleri şimdilik aklıma gelmiyor ama ben bayağı sevdim bu güncellemeyi. Yeni eşyalar olsun, yeni silah olsun, ne bileyim güzel oldu bence. Free Fire'ın böyle şeylere ihtiyacı var arkadaşlar. Az öldüm. Yalnız video başında video başından beri hiç küfretmedim bak. Kendimle gurur duyuyorum şu an. <laughs> O neydi lan? İki sıktım öldü kanka, kusura bakma. Adamı da tanımıyorum burada ya. Oha ölmedi. Çalamadım. La oğlum lan. Niye hasar yemiyorsun la? Tara abi, tara tara. Öleceğim. Abi öl ya. He? Dur ben loot yapacağım kanka ya. Boşver. Uy. Hassasiyet normalde güncellemeden sonra çöp oluyor da benim o kadar çöp olmadı ya. Yine gidiyor kafa da. Eskisi kadar olmasa da yine iyi ya. Çok çöp olmadı benim hassasiyet. Sevdim.
Şimdi A V M nedir? Nasıl kullanılır? Böyle değil. Böyle kullanılmaz. Ya oğlum bana ikisi olmadınız ya. Ayıptır, günahtır. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz beğenip abone olmayı, güzel video fikirleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, o kadar. Kaçtım ben. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.